Evet arkadaşlar, bugün inanılmaz şifalı bir yere geldik. Şu an Yalova Termal ilçesindeyiz. Bu ilçe adını içindeki termal kaynaklardan almış. Ee, içeride mideye, göze, ayaklara ve ciğerlere iyi gelen şifalı sular varmış. Biz de bakalım şimdi bu şifalı suları deneyeceğiz. İnşallah şifalı gelir bize de. Evet, ilk durağımız mide suyu. Şimdi burada böyle bir alan var. Ee, mide suyunu deneyeceğiz bakalım. Evet, faydaları burada yazıyor. İşte tedavi yöntemi yazıyor. İçinde bulunan iyonlar diye potasyum, sodyum, amonyum, kalsiyum, magnezyum, alüminyum gibi, florür gibi ee, iyonlar da varmış. Ee, küçük çocuklar için uygun değil, onu yazıyor. Faydaları da kanı sulandırır, mide ve bağırsakları temizler, böbrek taş ve kumunu düşürür, karaciğer safra kesesi hastalıklarına iyi gelir, hücreleri canlandırır, toksinleri dışarı atar, enerjik tesir, enerjik tesir yapar. Bir sürü de faydası var. Hadi bakalım inşallah. Yalnız şöyle bir şey var. Kullanımında tedavi süresi dört altı hafta yazıyor. Yani dört altı hafta süre boyunca kullanmak gerekiyor ki şifasını bulabilesin. Biz şimdi biraz temsili bir içeceğiz. Evet, böyle bir alandan su geliyor. Şimdi içeceğiz. Yine su tabii sıcak burada. Kaplıca suyu olduğu için. Of, çok sıcak. Evet, suyumuzu içiyoruz. Çok sıcak tabii. Böyle bir alan. Şimdi diğer alana geçiyoruz. Evet, şimdi göz suyuna geldik. Yani göze şifalı olduğu söyleniyor. Bakalım biz de deneyeceğiz.
İçine sokayım böyle.
Evet, göz suyunu da denedik şu an. Çok sıcak su, termal su olduğu için.
Annem getirmişti bana.
Ee, bakalım inşallah gözlerimize şifa olur.
Benim annem getirmişti.
Evet, şimdi ayak suyuna geldik. Burada ayaklarımızı buradaki kaplıca sularına sokuyoruz. Gerçekten kaynar derecede. Hatta şurada bir tane kaynak bulduk mesela. Evet, şurada bir kaynak var. Bu kaynak burayı tamamen dolduruyor ki şu alan şu alan çok sıcak şu an. Ayağımızı zor sokuyoruz. Şuralar biraz daha şey, ılık. Şöyle ileride de bir tünel gibi bir şey var.
Ee, yine oradan da kaynak çıkıyor. Hatta oturmalarını falan yapmışlar. Ee, orada oturup ayağını bir süre sokabiliyorsun. Bazı yerlerde şöyle dumanlar falan çıkıyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet, görünüyor. Dumanlar falan çıkıyor. Bildiğimiz kaplıca yani. Ayaklara şifalı olduğu söyleniyor. Bakalım biz de ayaklarımızı sokup yürüyoruz içerisinde, bekletiyoruz. İnşallah şifalı gelir. Evet, yani gerçekten herkesin gelmesi gereken bir yer. Göze, ayağa, mideye, vücudun tamamına, ciğerlere bir sürü şifalı su var burada. Evet, burada bayağı bir direniyoruz. Çok sıcak. Şuradan bir su geliyor. <clears throat> Biz de buraya soktuk ayağımızı, bakalım. Of. Şimdi birazdan ciğerlere iyi gelen suya gideceğiz. Evet, şimdi bu tünelden membaya gideceğiz yürüyerek. Normalde dışarıdan da gidiş var ama biz içeriden gideceğiz. Evet, böyle bir alan. Evet, burada menba var. Menbanın manası demek ki o. Şöyle bir alan. Burada insanlar yüzünü içeriye koyarak ee, yani buharı ciğerlerine çekiyor. Dolayısıyla vücudun içerisindeki pislikleri temizliyor diyebiliriz. Evet, çok zor tabii buharı, buharı içine çekmek çok sıcak. Çekmekte zorlanıyorsun. Evet, herhalde başka bir kaplıca kalmadı. Ee, gezilecek tüm yerleri gezdik. Böyle bir ormanın içerisinde kaplıca. Çok da güzel yapmışlar. İçerisinde yine kafelerin, kafelerin, otellerin olduğu bir mekan. Ee, şu an geziyoruz bakalım.
Evet, şu an çıkıyoruz. Ee, kesinlikle tavsiye ederim böyle bir yere gelmenizi. Buradaki termal sular inşallah şifalıdır. Biz de o niyetle geldik. İnşallah şifasını buluruz diyelim. Böyle bir güzel alan. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere diyelim.